Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Harika, müthiş güzel bir gün, müthiş bir hava var ve Efes'teyiz.
Beste hoş geldin.
Sen hoş geldin Busky.
Beste, Efes'teyiz. Kimin fikri bu? Niye buradayız biz?
Tabii ki de benim fikrim.
Burası senin büyük babanın yaşadığı yer.
Benim atalar, evet, aynen.
<laughs> Tamam. Bugün o zaman bambaşka bir Efes diyoruz.
Bambaşka bir Efes.
Efes'in bilinmeyen yönlerini mi anlatacaksın bize?
Hepsini anlatacağım.
Her şeyi.
Bilinmeyen her şeyi.
Bugün sana Efes'i soruyoruz, doğru mu?
Efes'te gerçek hayat nasıldı?
Aynen.
Dönemi dönem koşullarına göre değerlendireceğiz.
Aynen öyle.
Bazı şeyler karıştırılıyor, hiç hoş değil.
Aynen.
Hepsine mantıklı açıklamalarla bütün taşlar yerine oturacak.
Kesinlikle yeter artık. İnsanların soru işaretleri bilgisini Efes'le alakalı.
Evet.
Beste şey gibisin, elinde mikrofonla böyle tarhana tarifi almaya gelmiş İkbal Gürpınar gibisin.
Tabii, aynen.
Teyzeciğim bir lebeniye tarifi verir misin? <laughs>
Birazdan önümüze bazlama açan ablalar çıkacak.
Evet.
Hepsinin tadına bakacağız.
Tamam, süper. Buranın birayla bir bağlantısı var mı Efes birasıyla? Tarihte üretilen ilk Efes birasının olduğu yer deniyor burası için.
Olmaz mı? Tabii ki. Kımızdan bir önceki içeceğimiz Efes Pilsen zaten.
Evet.
Bu Efes Pilsen'in ilk olarak yapılışı, tarifini birazdan alacağım ya.
Buradayız.
Tabii burada alacağım. Evde kendiniz artık Efes'in birasından üretebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bugün Selçuk Efes harabelerindeyiz. Belki birçoğunuz geldiniz, buraları gezdiniz, gördünüz. Ama biz bir de sizle birlikte bugün biraz daha bu gezintiye farklı bir yorum katmak istedik. Biraz daha tarihsel olayları günümüz öğretileriyle, belki de günümüzün absürtlükleriyle yine biraz harmanlamak istedik ve sizi tarih yolculuğuna biraz daha güncel çıkarmayı planladık. Umarım siz de keyif alırsınız. Busky, sen ne düşünüyorsun? Çok sakinsin.
Beste, bir kere olmaktan çok mutlu olduğum bir yerdeyim. Ben buraya seninle beraber 99.
Kaç kere geldin, doğruyu söyle. Evet.
<laughs> Ben burada olduğum için çok mutluyum ve buraya her geldiğimde sanki ilk defa geziyormuş gibiyim.
Çok önemli.
Yaklaşık bir 4000 yıllık bir metropolün içindeyiz şu anda. Ama biz bugün ne yapalım dedik seninle?
Tarihsel bilgi, gözler yaşartıcı.
Evet. Aynen. Biz bugün ne yapalım dedik seninle? Sanki Efes'te bugün yaşıyor olsak neler yaparız?
Neler olurdu?
Yani şu an baktığımız yerde aslında 4000 yıl öncesini değil de sanki 2021 İzmir'ini <laughs> yaşıyor gibi olacağız. Buna göre yorumlayacağız. Umarım izleyenler beğenir.
Umarım.
Evet, arkamda ne görüyoruz? Efes'in tiyatrosunu. Aslında burası küçük tiyatro. Büyük kongreler, büyük toplantıların yapıldığı arenalar, meclisin toplandığı, büyük gösterilerin yapıldığı amfiye biraz sonra geçeceğiz. Şu an arkamızdaki daha böyle underground insanların yer aldığı bölümdeyiz şu anda. Tam arkamda görüyorsunuz.
Meclisin mi?
Tabii.
Meclis.
Evet. Efes demokrasiyle yönetiliyordu ya. Tamam işte meclis orada toplanıyor.
Hangi parti vardı hükümet?
<laughs> Efes doğru yok.
Efes Halk Partisi, EHP.
Bir de Efes Sol Parti.
Ne yapıyorlar mecliste?
Ya mecliste aslında demokrasinin tam anlamıyla uygulandığı dönem o dönem. Onu mecliste yapıldığı yerde konuşalım mı?
Olur, şimdi ne konuşalım?
Şimdi ne konuşalım? Burada undergroundlar çıkıyordu. Daha böyle rap dünyası o zaman tanınıyordu ya. <laughs> Onlar şimdi büyük sahnelerde çıkıyor. Eskiden işte böyle küçük tiyatrolarda çıkıyorlardı. Gündüz konserleriyle. Bir de devlet tiyatrolarının <laughs> yer aldığı bölüm.
Haldun Dormen buradaymış.
Tabii Ayan Işık.
Ayan Işık mı? <laughs>
Ayan Işık, Ayan. <laughs> Onların yer aldığı bölüm burası.
Evet Beste, sahnedesin.
Evet, sahnedeyiz.
Söz senin.
Olmamız gereken yerdeyiz artık.
Aynen öyle. Işıklar senin için yanıyor.
Kesinlikle. Işıklar, bu harika ışık bizim için bugün burada.
Evet.
Öyle biz dünya bizim etrafımızda döndüğü için gündüz sahnemizi burada yapacağız. <laughs> Akşam da bir diğer sahnede gösterimiz var. Kaçırmayın.
Beste, çok güzel bir yerdeyiz.
Evet. Efsane bir yer gerçekten.
Biraz anlatsana bize burayı. Zaten tarih anlatmaya çok meraklıydım.
Evet. Aynen, tarih anlatmayı çok meraklıydım. Aslında buraya gelince aklıma gelen ufak bir hikaye var. Beni etkileyen bir hikaye bu aslında. Şimdi sizin gördüğünüz Efes'in çekimlerine başladık, yapıyoruz, geziyoruz. Burada bir mimari görüyorsunuz. Gördüğünüz mimari aslında bir Roma devletine ait bir mimari görüyorsunuz. Ama Efes ondan daha önce başka uygarlıkların da mimarisine girmiş bir kent. Akdeniz'in en büyük kentlerinden bir tanesi ve Roma döneminden önce aslında Yunan uygarlıklarına kent olmuş bir belde.
<laughs> Belde, köy mü?
Evet, polis olarak geçiyor.
<laughs>
Aslında
Muhtarı kim buranın?
şöyle, <laughs> Antik dönem Yunan'da biliyorsunuz ki tiyatro çok önemli bir sanat dalıydı ve bu dönemde çok iyi sanatçılar yetiştirildi. Ancak Yunan uygarlığı aynı zamanda demokrasiyle yönetilen bir uygarlık olduğu için sanatçıları bulunan yönetimi oldukça rahat bir şekilde eleştirebiliyorlardı. Ancak bu eleştirilerin dozu artıp yönetime zarar vermeye başladığını düşününce yöneten kişiler tiyatro sanatını yasaklamaya ve engellemeye kalktılar. Tiyatroları sessizleştirdiler. O esnada da tiyatro sanatçıları peki dediler, madem biz sahneye çıkıp konuşamıyoruz, o halde sanatımızı konuşmadan da anlatırız. Anlatmak istediğimizde halka bir şekilde mutlaka geçiririz diyerek sessiz tiyatro sanatını yani pandomimi doğurdular. O zamanlardan doğan bu sanat hızlıca tüm Yunan uygarlıklarını etkisi altına almaya başladı. Ay güzel yerler, güzel yerler. Ay çok güzel yerler. Evet arkadaşlar, şu an teras kafedeyiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir manzarası var. Akşam Beşiktaş-Fenerbahçe maçı, 2 bira bir patates yapmaya geldik. Yerimizi ayırttık. Evet arkadaşlar, şu anda Domitianus Çeşmesi'ndeyiz. Burası köyün çeşmesi. Burada köyde yaşayan genç kızların gelip sularını doldurduğu ve evlenecekleri erkeği çeşmenin karşısından seçtiği yerdeyiz.
Beste, o zaman da sigara içme yasağı varmış bayağı. Baksana bak, sigara içilmez yazıyor orada.
Tabii, tabii o zaman sigara yok, dışarıda içilmiyordu. Pandemi yoktu ama içilmiyordu.
Yasak diyorsun sigara.
Yasak tabii. Ya, ben ama anlatıyorum bazı şeyleri. Demokrasi var diyorum, vesaire var diyorum. Yani medeniyet olarak, yüzyıl olarak geride olabilir ama zihniyet olarak çok daha ileri. Şu anda Su Sarayı'nın olduğu bölgedeyiz. Ancak gördüğünüz gibi Su Sarayı yok. Neden? Çünkü deprem yönetmeliğine uygun yapılmamış. Bir de eleştirmek istiyorum. Çok mermer taş harcanmış. Böyle olmaz. Bakın her yer çatlak. Yani ben 1600 yıl sonra burada bu sarayı bulamayacaksam ne anlamı var o yapının? Bir betopan bir şey koyun, bir tuğla taş koyun yani. Olmaz.
Evet arkadaşlar, şu an çok önemli bir sembolün önündeyiz. Şu an 100 yılın en önemli markalarından bir tanesi olan Nike'ın ne bu? Logosu. Logosunun buradan alıntı olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü Nike ilk fabrikasını Efes'te açmıştı o dönemde.
Ruhsatları var mıymış Beste?
Şimdi belediyeyi ben tekrar sorduracağım onları belediye binasına gittiğimizde. Ama o şey oldu, bir karışıklık var orada. Amerika'ya taşındı, kıta bulunduktan sonra oraya geçtiler. Orada bir isim hakkı ihlalleri bir şeyler var. Onlara bakacağız belediyeden şimdi. Arkadaşlar Kuretler Caddesi'ndeyiz şu anda. Milattan önceki dönemde bu caddede başınıza bir şey geliyorsa 112 değil, buradaki numaradan ulaşıyorsunuz ambulansa. Hemen yetişiyorlar atlarla.
Beste.
Evet.
Şurada bir şey yazıyor galiba.
Evet, şimdi okudum ben de.
Ha.
Liseli bir gencin dramatik çağrışı. Bakın orada üstte ismi okuyabilirsiniz. Hatice.
Evet. Ne demiş Hatice'ye?
Hatice seni çok seviyorum. Seviyor, seviyor moy. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Survivor Efes konseyinin çekildiği alandayız. Dönemin sunucusu Acınikos. <laughs> Acınikos'un sunumlarıyla gerçekleştirilen Survivor konseyinin olduğu yerdeyiz. Hatta konseydeki oturaklara son Efes şampiyonlarının ismi verilmiş.
Bakalım Beste kimmiş bu şampiyon?
<laughs> Bir tane Oya abla var.
Bu kadın şampiyon galiba.
Evet, bu tek Survivor Efes kadın şampiyonu.
Bu net abimiz.
Bu net, evet şey değil mi? Yani o zaman da Türkçe kullanmaları Türk dilinin ne kadar zengin, ne kadar köklü bir dil olduğunu bir ispatı daha.
Türkçe her yerde.
Teşekkürler.
Where are you from? Best. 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 Thank you.
Thank you. Evet arkadaşlar, şu an Efes Seyirtepe Kafe'deyiz bu sefer de. Buradaki amaç Seyirtepe Kafe'de gelip şu yola köşe olmuş masalardan kapıp amaç yoldan geçenlerin ne giydiğine, ne giymediğine, neler yaptığına, kim kimle gezmiş, kim kimle gezmemiş. Bunların hep çetelesinin tutulduğu yer, aynı zamanda güzel selfie'ler için harika bir mekandayız.
Beste.
Evet.
Bu insanlar nerede oturuyorlar? Yani mahalleleri neresi bunların, sokakları, evleri?
Şimdi çok nezih bir mahalledeyiz. Burası Efes'in çok nezih bir semti. Hemen karşınızda zaten evleri göreceksiniz. Yıkık dökük. Neden? Çünkü deprem yönetmeliğine maalesef uyamadıkları için. Hemen alt katta 1+0 stüdyo daireler. <laughs> Üst katta 1+1, en üst katta 3+1 artı dubleks dairelerle biliyorsunuz biz de sınıf sınıf ilerlediği için en zengini en üstte oturuyor.
Bir de onların üstünü kapatmışlar.
Hayır, hangisini söylüyorsun? Şu kapalı alanı mı?
Evet, orası ne?
O kapalı alan artık Efes'in tabaka üstü, en sosyetik, sosyete kesimine hitap eden bölgenin yaşadığı yer. Orada bahçeli villalar.
Orada kaç artı bir evler? Bahçeli villalar.
Onlar 5+7. Arkadaşlar size çok önemli bir yer göstereceğim şimdi. Busky yaklaşmanı istiyorum. İçeri giremiyoruz çünkü biz. Burası antik dönemin aktarı. Dağ otlarının, dağ kekiklerinin, Ege lalelerinin <laughs> pek çok şifaya şifalanacağınız bitkileri bulabileceğiniz çok önemli bir yer. Evet arkadaşlar, şu anda antik çağ döneminde yapılmış bir tapınağın önündeyiz. Biliyorsunuz antik dönemde Efesliler kadın tanrılara inanıp onlara tapıyorlarmış. Yani kadınlar yanlış dönemde denk geldik. O dönemde olmuş olsaydık burada tanrıydık. Evet arkadaşlar, az önce evleri göstermiştik. Evlerin içinde tuvalet yok biliyorsunuz. Tuvaletlerimiz daha toplu şekilde yapılıyor. Herkes çünkü ne yediğini içtiğini bilmekle <laughs> alakalı bir derdi var herhalde. Tuvaletler gördüğünüz gibi böyle yan yana. Ancak benim kafamda hani zayıf olduklarını düşünüyorum. Fakat şu köşeye dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bu köşede mimari açıdan bir düşüncesizlik seziyorum. İki kişi buraya denk geldiğinde gerisini ben anlatmayacağım. Her şeyi de benden beklemeyin. Hayal edin. Ne oluyor acaba orada? Evet arkadaşlar, Efes gecelerinin en yoğun sokağındayız. Barlar sokağındayız. Gördüğünüz gibi sağlı sollu sokağın yanlarında barlarımız mevcut. Hemen sokağın başında girişinde de bir aşk evi var. Aşk evinin bugünkü tabirli adı genel ev ama dönem ruhu insanları çok daha ince oldukları için ve bu durumu anlayışla karşıladıkları için aşk evi adını vermişler. Kutluyoruz.
Arkadaşlar buraya kadar yeterince güzel güzel saçmaladığımı düşünüyorum. Ama açıkçası Celsius Kütüphanesi için saçmalamak asla içimden gelmiyor. Çünkü tarihin ve dönemin en eşsiz yapılarından birinin önündeyiz şu anda. Milattan sonra 100 ile 110 yılları arasında Celsius'un ölümü üzerine Celsius'un oğlunun hem babasının mezar anıtı olarak yaptırdığı hem de kütüphane olarak yaptırdığı bir eserin önündeyiz. Kütüphanenin en büyük özelliği antik çağın 3. büyük kütüphanesi olması ve içerisinde 14.000 tane kitaba sahip olması. Yalnız kitapları şu dönemki kitaplarla bir tutmayın. Çünkü o dönemki kitaplar rulolar halinde nişlerin içerisinde saklanıyordu. İstediğiniz bilgiye ulaşmak için aradığınız rulonun numarasını bulup o numaranın içerisindeki bilgiye ulaşabiliyordunuz. Evet arkadaşlar, şu an Bospa'dayız.
Bospa ne Beste?
Bospa İzmir'in en önemli pazarıdır. Bostanlı Pazarı. O dönemler Selçuk'ta kuruluyordu Bospa.
Burada.
Evet, aynen.
Tezgahlar sağlı sollu.
Sağlı sollu. Madonna, Michael Jackson, Beatles hepsi buradan giyiniyordu. Evet arkadaşlar, şu an milattan önceki ilk metro durağının önündeyiz ve metro ile birlikte nereye gidiyoruz? Antik tiyatroya gidiyoruz.
Evet Beste, neredeyiz?
Şu an çok önemli bir yerdeyiz. Efes Antik Tiyatro'dayız. Gerçekten muhteşem bir yapı. 24.000 kişiyi ağırlayabilecek kapasiteye sahip. Şu büyüklüğü, şu güzelliği bir çeker misin?
Gerçekten insan hayran kalıyor değil mi?
Mükemmel. Yani gerçekten biz şu an en yukarıya yakın bölümde oturuyoruz. Çünkü şu anda bir restorasyon çalışması, hatta çok çılgın bir restorasyon çalışması olduğu için belli yerlere girebiliyoruz. Yukarıdayız şu anda ve burada neler yapılmadı ki?
Neler yapılmış burada Beste?
Yani olağan kongreler dönemin partilerinin, yaz akşamlarının vazgeçilmezi konserler. Milattan önce 328 yılında Ajda Pekkan'ın sahne aldığı ilk yerlerden bir tanesi burası.
Oo.
Tabii. Tabii Efesliler ömürleri yetmedi onun bir süperstar olduğunu, ülkemizi gururlandıran bir star olduğunu görmeye ama işte bizim nesil gördü. Ne şanslıyız.
Bizden sonrakiler de görecekler herhalde bayağı bir.
Görürler, görürler.
Torunumuz falan görecek herhalde.
Biz sonlandıramayız onu. Onu <laughs> sonlandıracak nesil biz değiliz. Z kuşağına güveniyorum.
Bu arada çalışmaların sesleri de geliyor şu anda.
Evet.
Aşağıda
Çılgın demiştim. Çalışmalar çılgın. Ama restorasyonu övebiliriz değil mi? Çünkü gerçekten gerçeğine inanılmaz yakın bir şekilde yapılıyor. Çok güzel bir çalışma var gerçekten.
şöyle de gösterelim. Daha devam ediyor yukarıya doğru.
Evet, aynen.
Hakikaten ya insan eliyle yapılmış bence yeryüzündeki en güzel yerlerden biri.
Mükemmel bir yapı.
Ve 24.000 kişi. Hani düşünemiyorum buranın dolu olduğunu ve burada bir etkinlik olduğunu.
Mesela milattan önceki dönemde caz konserleri de çok revaçtaydı o dönem.
Ha.
Tabii cello olsun, kontrbaslar olsun, bunlar hep sevilen aletler.
Evet.
Tabii yine şu anki enstrümanlarla aynı şekilde düşünmeyin. Dönemin enstrümanları çok daha...
Onlar da rulo şeklindeymiş. <laughs>
<laughs> Ona da açıyordunuz, çalıyordunuz, sonra kapatıyordunuz. <laughs>
Peki mikrofonda mutlu musun?
Mikrofonda hiç mutlu değilim. <laughs> Asla mutlu değilim.
Hani ben korkuyorum ağzına atıverecekmişsin gibi.
Yani birazdan şeker diye yutuvereceğim gerçekten. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kulaklık bu amfiye yeter mi? Yeter. Düşünsene o dönem mikrofon yok. Burada aynı zamanda inanılmaz bir eko var.
Akustik denir ona.
Ama bu da bir ekodur aynı zamanda. Sesin ekosunu verdiği için ses en yukarı kadar ulaşabilir açık havada olmasına rağmen.
Anladım. Deneyelim mi? İstersen aşağı in.
Aşağı inip denemeyi ben çok isterim ama burayı ziyaret edenler bunu bu kadar <laughs> ister mi ondan emin değilim. Orada bir şeyim var. Kontrpiyer'de kalıyorum. Kontrpiyer ne diye sormadın.
Artık vallahi bıktım senin bu saçmalıklarından. <laughs>
<laughs> Bakabilirsin ama anlamını yazarsın.
Tamam.
<laughs> Her videoya ekleyeceğim. Herkese Türkçenin doğru kullanımını öğreteceğim.
Hadi bakalım.
<laughs> İnanıyorum.
Evet Beste.
Evet Busky.
Neredeyiz?
Şu an nerede? <laughs> Nerede olduğumuzu. Evet, şu anda Efes Limanı'nın önündeyiz.
Evet.
Aslında önceden deniz buradayken şimdi 5 kilometre daha geride denizin kuruması ve çekilmesiyle geriye gitmiş. Ancak şu anda burada yine bir çalışma var liman için. Denizden bir bağlantı yaparak burayı yeniden eski zenginliğine kavuşturmak istiyorlar. İnşallah kavuştururlar. Buraya bir marina, bir AVM. Çünkü geldik buraya ne çay çorba veren var. Aç kaldık, susuz kaldık, gidiyoruz.
Beste.
Busky.
Bitirdik gezimizi.
Sonundayız.
Evet, şu anda Meryem Kilisesi'nin önündeyiz.
Finaldeyiz. Tam da oradayız, aynen.
Ve eşsiz bir doğanın içindeyiz, değil mi?
Kesinlikle eşsiz bir doğa.
Hava da çok güzel.
Konuşturma beni, tamam mı?
Biraz ben konuşacağım. Yeter senin saçmalıkların.
Yeter. Anlat, dinliyorum. Hadi bakalım.
Hava da çok güzel.
Evet.
Zaten Efes'in gezilebilecek birkaç ayı var böyle çok güzel bir şekilde. Mart, Nisan, Mayıs'ta çok güzel gezersin. Ondan sonra İzmir sıcağında zaten burada dayanamazsın, kavrulursun gezerken.
Girmeyin o işe derim.
O yüzden şu an en ideal yerdeyiz. En ideal zamandayız.
Kesinlikle. Yani güneş şu anda bile çok etkileyici. O yüzden şu dönem gezilebilecek en sağlıklı dönem diyebiliriz.
Ne düşünüyorsun? Gezdik, her yeri çektik.
Zihnimizde güzel şeyler canlandırdık. Öyle olsaymış böyle olurmuşlar. Böyleyken böyleymişler. Falanmışlar filanmışlar. İyi de saçmaladık diye düşünüyorum.
Evet.
Ama bir canlandı gözümüzde bazı şeyler.
Aynen öyle.
Evet, gelelim gerçeklere. Şu anda medeniyetlerin beşiğinin tam da kucağındayız. İnanılmaz bir kültür, medeniyet başkentinin içindeyiz. Efsane bir tarihin içindeyiz. Herkesi de Efes'e bekliyoruz. Mutlaka gelip buraları canlı canlı görmelisiniz.
İnsanlar buraya nasıl gelebilirler Beste? Biz şu an Selçuk'tayız.
Evet, Selçuk'tayız.
Eğer İzmir içinden kendi aracınız yoksa ve normal toplu taşımayla gelecekseniz Selçuk İzban durağına çok yakın bir noktadayız, değil mi?
Aynen, çok yakın. Oradan dolmuş ve taksilerle gelebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Havaalanından direkt vasıtalar var.
Selçuk ve Efes'e gelen direkt araçlar var.
Aynen. Zaten İzmir ve çevresinde tur şirketleri Efes'e günübirlik turlar planlıyorlar. Onları da kullanabilirsiniz.
Evet. O zaman kapatalım Beste. Şimdi sen koltuğunda değilsin artık. Farklı bir yerdesin.
Aynen, koltuğumda değilim şu anda.
Bu arada Beste, biz dışarıda çekim yapmaya alışık olmadığımız için ışıkla ilgili ciddi sıkıntılarımız olabiliyor.
Evet. Aynen. <laughs> Bence her şeyle ilgili ciddi bir sıkıntılarımız var. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hep böyle içimde kalmıştı gerçekten. Ne güzel yerler, ne güzel <laughs> yerler diye gezmek. Şu an onu gerçekleştirmiş oldum. Çok keyifliydi bence dışarıda olmakta.
Süper.
Hem bir kere harika zenginliklerle dolu bir ülkede yaşıyoruz. Evimizden hemen bir saatlik uzakta inanılmaz bir yere gelebildik. Bu inanılmaz bir fırsat.
Aynen öyle. Herkes bu fırsatı kullansın ve buraya gelsin. Bu arada ücretlerden de bahsedelim.
Ücretlerden bahsedelim.
Girişte.
Ben en avantajlı olanından bahsetmek istiyorum. Eğer bir müze kartınız yoksa girişte size müze kartı satıyorlar ve Sivil 60 TL, öğrenciler 30 TL ile bir yıl içerisinde anlaşmalı olan diğer müzeleri de ücretsiz bir şekilde gezme şansına elde edebilirler. Onun dışında giriş ücreti 100 TL olarak öğrendik.
Hı hı.
Ama müze kartı daha avantajlı.
Tamam. O zaman kapatalım Beste. Ne diyelim?
O zaman kapatalım. Efes videomuzu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.